Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle fayanslarla alakalı işlerimiz var. Onlarla alakalı konuşacağız. Onları yapacağız. Ne dedik bu kanalı açarken biz de yapabiliriz. Ben normalde pasta ustasıyım, pastacıyım ama ne dedim? Sadece kek pasta yapımı değil, hayata dair her şeyin videosunu çekeceğim dedim. Burası benim evim. Evimin lavabosu. Bu evi alalı yaklaşık bir sene oldu. Ama sıfırda aldık. Buna rağmen fayanslarında problem var arkadaşlar. Lavabonun fayansları kabarmış. Şurada nasıl gösterebilirim size? İteklediğim zaman içeri gidiyor. Kabarmış. İçerisi boşluk yapmış. Şuradan derzini kaldırdım. Şuradan görüyorsunuz, derzini kaldırdım. İçerisi resmen görünüyor. Arası boş arkadaşlar. Bu fayansları kırmamamız lazım. Özenle sökmemiz lazım. Tavan döşemesini, kaplamasını kaldırmamız lazım. Bu asma tavan. Artık nasıl yapacağız? Beraber kırmadan yapabileceğiz mi? Bakacağız. Bunu özenle söküp özenle takmamız lazım. Fayansların aynısını bulamayabiliriz. Şurada yine peçetelik var. Bu da sökülecek. Tekrar fayanslar yapıştırılacak. Gerekiyorsa alt duvar temizlenecek. İşimiz zor. Hadi bakalım yavaş yavaş başlayalım. Bu fayansları sökerken tek başına da sökemeyebilirsiniz arkadaşlar. Yani eşinizden, arkadaşınızdan, dostunuzdan destek alın. Çünkü bunlar domino taşı gibi. Birini söktü mü hepsi tıkır tıkır gelebilir. Düşünmememiz, kırmamamız lazım. Zor bir iş ama yapılamayacak bir iş değil. Takip edin. Eğer ki sizin de böyle bir sorunuz olursa eminim başaracaksınız. Yavaş yavaş fayansımızı sökmeye başladık. Önce buradan tuvalet kağıtlığımızı alacağız. Sıra tavan döşememize geldi. Dediğim gibi işimiz zor. Tavanı da komple sökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Sesi iyi dinleyin. Bir de şuraya bakın. Bu duvar ben geliyorum diyor. Allah esirgesin, çocuklar falan tuvalete girdiğinde üzerine bir göçerse olmayacak sonuçlarla karşılaşırız. Bu duvarı en hızlı şekilde sökmemiz lazım. Bu parçalar alüminyum. Çabuk eğiliyor. Dikkat edin. Bize bu ışık lazım olduğu için ben şurada şöyle bir çivi buldum. Bu çiviye bunu takacağız.
Ki bize dediğim gibi şöyle şurasında bir, evet. Evet. Bu da bu şekilde duracak. Bunları da aldıktan sonra burada bizim bir tane profilimiz kaldı. O profili çıkarttıktan sonra fayansları sökmeye başlayabiliriz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi ben bu aradaki derzleri boşaltacağım. Şurada spartulamız vardı. Arkadaşlar burada dikkatli olmak gerekiyor. Fayanslarımız hepsi gördüğünüz gibi oynuyor. Duruma göre alttan birilerinin desteğine ihtiyacınız da olabilir. Şu an pek ihtiyaç yok gibi görünüyor. Ben hafiften şöyle spatulayla aralarını boşaltıp, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Fayansın biri elime geldi. Fayanslar çok ciddi bir şekilde araları boşalmış. Şimdi bu görüyorsunuz tornavida arasına nasıl giriyor. Arasına bu şekilde tornavida koyup aradaki boşluğu alıp hafiften ıspartulayla vurarak ayırmaya çalışın. Gördüğünüz gibi fayansımızın biri daha çıktı. Evet. Fayansın biri daha geldi. Sağ olsun eşim hem kameraman hem yardımcım. Fayansları kırmadan söküyoruz arkadaşlar. Bir tanesini daha çıkarttık. Bakın arkadaşlar. Şuradan ufak bir püf noktası. Şuradan spatulayı sokuyoruz. Yukarı doğru kaldırıyoruz ve çıkıyor. Arkadaşlar fayanslarımızı çok şükür kırmadan sökülme işlemimizi gerçekleştirdik. Şimdi şu yandaki plastik parçayı sökeceğiz. Bu biliyorsunuz köşe bent. Köşe benti de söktükten sonra eğer ki kırmadan sökebilirsek tekrar kullanırız. Kırarsak zaten ucuz bir şeydir. Bunun yenisini alacağız. Arkadaşlar fayanslarımızın kenarlarında kalan derz kalıntılarını temizliyoruz şöyle. Biraz tozuyor, o yüzden maske taktım. Bunları bu şekilde temizleyip sıfır fayans tadına getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir spatula yardımıyla kolayca çıkıyor zaten.
Arkadaşlar fayanslarımızı sökme işlemimizi gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi düz bir zeminimiz oldu. Bir sonraki videomuzda da bu fayansları yapıştırmasını anlatacağım. Bu tarz videoların devamı gelmesi için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla.